Ailelerini bir daha görmemek üzere terk mi ettiler? Bu hikaye beni öldürüyor.
Benim de duygularımla oynuyor.
En kötü kısmı da bu zaten. Cırcır böceklerim de bitti.
De böylesi daha iyi.
Hadi oradan. Önce tuvalete gitmem gerek. İkinci perdeden devam edersin. Beni bekleyin. Heh, geri döndüm.
Pumba toynaklarını yıkadın mı? Pumba.
Evet yıkadım.
Pumba.
Zaten gelirken sudan yürüdüm.
Pumba.
Rafiki, yabancılar geldi mi?
Evet. Avcılar Kiros'u Krallar Vadisi'ne götürürken Obasi ve Eşe savunmaya geçti. Aranızdan hanginiz kral? Bana meydan okumak için hiçbir sebebin yok. <laughs> Bu sana meydan okuma gibi mi geliyor? Aslanlar arasında bazı kurallar var. Artık yok. Sen bu sürüye hükmederken ben ordumu kurdum. Krallar Vadisi'nde son sürü sizinki, yani güneşin değdiği her şey bana ait. Tek bir hükümdar olacak, tek bir aslan kral. Bir kral olduğun bir yalan. Bir de cesaret maskesi takmışsın. Yol gösterir bizlere ay, gündüz ve gece baş eğmez asla. Tıpkı benim gibi. Oğlumu benden aldın. Belki kaçarsın. Gördüğün son şey ben olacağım. Gitmeden sen bay bay. Haydi git bay bay. İstediğin ağaca tırman, defol buradan bay bay. Defol buradan bay bay. Tuttuğum her şeye <laughs> bay bay. Güneşin gördüğü her şeye. Bu hayat çarkı bir yalan, avcılar ve avın nazik söylenmiş şekli. Şu gökteki akbabalar bakış atıyorlar, şansızlık sevmezler, ben de hiç sevmem. Bir sürün var, sen kaç saklan. Gördüğün son şey ben olacağım. Gitmeden sen bay bay. Hop haydi git bay bay.
İstediğin ağaca tırman, defol buradan. Bye bye. Haydi git, bye bye. Bye bye, intikam benim. Eğer en tepedeysem güçlü kalmalıyım.
Hadi git bye bye. Haydi haydi git bye bye.
Bye bye.